Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size saçlarımı tanıtacağım. Arkadaşlar sarıya boyadım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu arada üç günde bir video atacağız demiştim. Ama bazen biz de atamıyoruz. Mesela online derslerimiz falan oluyor. Onun dışında da bazen atamıyoruz. Babam genelde işten geç geldiği için. Gerçi çok da geç gelmiyor ama olsun. Atmayı unutuyoruz falan. Ama bir video çektik bir, bir hafta önce falan. Ve o videom çok güzel oldu. Ee, o videomu da inşallah beğenirsiniz. Komik hem de çok güzel. Ben çok sevdim. Siz de seversiniz inşallah. Bayramınız mübarek olsun. Ben de zaten orucum, her gün de oruç tutuyorum. Şimdi ben size saçlarımı şöyle derinlemesine göstereyim. Şöyle arkadan. Bayağı güzel oldu. Sarı sarı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Koronavirüsüne yakalanmayın. Hoşçakalın.